Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir hafta sonunda günlük bir vlog çekeyim dedim. Bu hafta sonunu şöyle güzel bir piknikle değerlendireceğiz. Güzel bir barbekü yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden de Beykoz Öyümce'ye gidiyoruz. Ee, Beykoz'da çok güzel bir mekan var. Ee, oraya gideceğiz. Ama öncesinde şimdi e, aracımıza atladık. Etleri falan alacağız, hazırlayacağız. E, mangalı falan orası veriyor. Ondan sonra biz sadece etleri götüreceğiz. Güzel bir vlog olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mekanın böyle bir büyükçe bir otoparkı var. Bu şekilde hemen önünde. Şöyle yerlerde mıcırlı. Şöyle aracınızı ağaç altına falan da park edebilirsiniz. Hani gölge isterseniz böyle. Gördüğünüz gibi kocaman bir ağaç var burada. Yani otoparkı var. Girişte böyle. Şimdi şu şuradaki yandan da tarlaya geçeceğim. Önce bir kümesi size bir göstereyim. Böyle burası tavuklara böyle yer yapmışlar. Hemen bu tarafta da böyle inekler falan dolaşıyor. Otluyorlar orada.
Dinleniyor.
Evet, tarlaya girdik. Böyle buraya bir şeyler ekmişler. Çok güzel ya burası. Böyle mekan. Hemen şurası zaten kahvaltı, yemek, mangal yapacağınız yer. Böyle gördüğünüz gibi ayırmışlar her bir bölümü. Buradan da böyle yürüyorsunuz.
Şuradaki şu büyük ağaçlardan arkadaşlar öyle güzel bir ses geliyor ki böyle ağaçların birbirine vurması, çıkarttıkları ses falan ta buraya kadar geliyor. Arkadaşlar dediğim gibi mekan çok güzel. Hani kahvaltıya veyahut da böyle bir akşam yemeğine böyle öğleden sonra üç dört gibi gelebilirsiniz. Ee, cidden ben bu mekanı çok beğendim. Ee, buralarda farklı yerler de var. Onlara da ileride gideceğim. Ee, bakalım. Oralarda eminim ki güzeldir diye düşünüyorum. Çünkü buralarda bu tarz yerler çok fazla var. Evet arkadaşlar, burada da böyle e, güzel ekinler var. Böyle mekanın sahibi böyle güzel salatalık falan ekmiş. Görüyorsunuz biberleri. Bahçe gibi. Burada da domates var. Şöyle yolu da çekeyim.
Ömer masa bulduk.
Masayı buldunuz mu? Burası mı? Burayı mı beğendiniz?
Ömer bak burada taze meyveler var.
Evet, sol tarafınız böyle boşluk, tarla, hiçbir şey yok.
Orada teyze kokusu var ama.
Çok fena kokuyor.
Olsun.
Annem ondan rahatsız olmuş.
Ben yiyemem.
Anne.
Ben
Bu arada bunların hepsi YouTube'da izlersiniz arkadaşlar. Neyse, burada bak meyve ağacının altını bulmuşsunuz en azından.
Meyve ağacından meyve top.
Ben gidip çağırıyorum.
Evet, bizimkiler masayı değiştirmişler.
Evet Ömer.
Bulduk. Evet, Tolga burada arkadaşlar.
Yeni.
Onun da Peugeot üç bin sekizini tanıtmıştık. İşte Tolga Reis.
Bugün de ızgarayı tanıtacağız.
Gazi Baba. Bugün mangal yapıyoruz.
Mangal bizim işimiz. Merhaba.
Biz önceki geldiğimizde böyle burada bir havuz yoktu. Havuzu yeni yapmışlar buraya arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş bence. Ortamı çok güzel. Ee, biz mangalı şimdi yaktırdık. Ee, mangalı yakıp getirecekler. Daha sonra da getirdiğimiz etleri koyup e, barbeküye başlayacağız.
Kim nerede?
Evet, burada da mantarlarımız, biberlerimiz. Birazdan da bunları böyle mangal atacağız. Arkadaşlar masalar böyle ağaçtan. Orijinal.
Beni çeker misin?
Gel Cansu, gel seni de çekeyim.
Sen de yorum yap burayla ilgili.
Cansu sen beğendin mi burayı?
Beğendim ama elimde taş var.
Taş mı var?
Evet, çünkü o taşların
Peki elmadan yedin mi? Bu elmalardan yedin mi bunlardan?
yedim.
Güzel miydi tadı?
Tamam mı?
Hadi arkadaşlarını buraya yönelteceğim.
Tadı güzel miydi peki?
Çok güzel. Benim yaptılar. Bakın ne güzel.
Evet İlknur abla. Ne diyorsun mekanla ilgili, beğendin mi?
Çok güzel bir mekan. Rahat. Çalışanları çok ilgili.
Ha.
Evet.
<laughs> Sen böyle bir yorum yapıyorsan zaten kesin iyidir.
Şimdi birazdan da etleri gelince. Evet evet rahat.
<laughs>
Hemen ilgilendiler.
Tamam. Özge Hanım, sizin yorumunuzu alalım.
Ben de yorum yok. Şu mangalı bir çekeyim. Boğuldum boğuldum buraya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Mangal yani bu. Dur geliyorum abi. Ezgi sen beğendin mi?
Çok güzel, çok beğendim.
Anne tam tarla sahibi teyzelere döndün ha. Ekinleri kontrol ediyor gibi.
Bir yer. Ne dedim? Ana. Uzun bir şey bulmam.
Nasıl orası, güzel mi?
Çok güzel, farkı yok. Arada bir şey şey var.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Çok güzel.
Anne milletin arazisine dadandın ha. Tarla sahibi gelmesin.
Tarla sahibi benim ya.
<laughs>
Gelsin gelsin, geziyoruz, bir şey olmaz. Çok
Tolga abi ayakkabıları da çıkartmış, yere basıyor böyle.
Bak bak sanata bak sanat. Bak. Sanatçı burada ne anlatmak istemiş? Bak bakayım. Ne anlatmak istemiş sanatçı burada?
<laughs> Efsane. Evet, mantarlarımız da burada oluyor arkadaşlar. Burada da pişen tavuklarımız, mantarlarımız. Tolga abi biliyorsun bu işi ya. Yapıyorsun bu işi.
Ömer'cim biz bu işe pazartesi başlamadık. Pazartesi yoğun dediler, salı başladık.
Heh. Mis. Reis seviyorsun bu işi.
Seviyoruz kardeşim biz. Biz bu işi
Mangal benim işim diyorsun.
biz bu işi Las Vegas'ta kızlarla, Trabzon'da Lazlarla yapmış adamız.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi barbekümüzü yaptık, yemeğimizi yedik, çay kısmına geçtik. Şimdi semaver çayı söyledik arkadaşlar. Tabi burada eğer isterseniz semaver çayı da yapıp veriyorlar sizlere. Ee, gayet de güzel, lezzetli. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi ben de içiyorum. Gayet güzel vallahi, mis gibi. E böyle açık havada falan gayet güzel oluyor. Hani size muhakkak burayı tavsiye ediyorum. Yani sırf bu mekan için değil. Burada bir sürü mekan var bu tarz böyle. Hani e, istediğiniz bir e, yeri de seçebilirsiniz. Ama biz buradan gayet memnun kaldık. Muhtemelen tekrar buraya gelin geleceğiz. Evet, çay içmemize devam ediyoruz. Gene ben ufak tefek çekeceğim buraları. Gene size gösteririm video içerisinde. Şimdi size bir semaveri de göstereyim. Evet, semaver çayımız. Cansu,
Efendim?
bir şey, bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, şu andan süslenme komisyonu yapıyorum ve vişne suyu içiyorum.
Burayı sevdin mi?
Bir şey. <laughs> Hadi dikkat.
Cansucuğum burayı sevdin mi?
Sevdim.
Güzel geçti mi günün burada?
<coughs> Evet ama vişne suyumu içmem de.
Tamam. Peki seni, senin yaşındaki çocukların buraya gelmesini tavsiye ediyor musun?
Evet, tavsiye ediyorum.
Aferin sana.
Ve de bir şey daha gösterecektim.
Hı.
Benim taş koleksiyonumu izledim.
Dur bakalım taş koleksiyonunu.
Taş koleksiyonu. Taş koleksiyonu düştü.
Bunları buradan mı topladın?
Evet.
Göster bak, içini aç bir taşları. Görelim şöyle bir poşetin içinden.
Ay.
El sallayacak.
Saçın açılması için biraz uğraş lazım. Taşlarımız, küllerimiz, taşlarımız.
Evet, Cansu'nun taşları.
Bunları güneşe götürürseniz yakılabilir.
Sıcak olur değil mi?
Bu sayede de uh,
Aferin sana, çok güzel taşlar toplamışsın.
Bu videoyu
beğeni, abone ve gif.
böyle yap.
Gif ne kız?
E, gif, hani beni
<laughs>
WhatsApp değil.
yaptıktan sonra gif vlog gönderiyorlar ya.
Ha, gift gönderin diyor. Vay.
Yorum yapın diyor yani, akıllı konuş.
Akıllı.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü Beykoz turumuz bitti. Şu anda da Küçükyalı sahildeyiz. E, barbekümüzü yaptık, çayımızı içtik, semaver çayımızı. Orada biraz gezinti yaptık. Zaten etrafı çektim. E, videonun içerisine koyacağım etrafı da. Oradaki böyle e, güzel yerleri falan da size böyle anlatım için çekimler yaptım. Özel çekimler yaptım. Orayla ilgili olarak. Hatta <laughs> izin istedim, tarlaya bile girdim. Ee, çok güzel oldu. Bence çok güzel bir gün geçirdik. Şu anda da saat bakayım ona on, yani on olmuş saat şu anda. Küçükyalı sahile geldik. Şimdi de burada şöyle biraz daha hava alıp buradan eve geçeceğiz zaten. Ee, oraya biz zaten etimizi kendimiz götürdük. Ee, yanımıza başka bir şey getirmedik öyle. Ee, içeceğimizi, ondan sonra işte dört tabak patates aldık. Ee, iki üç tabak da salata falan aldık. Ekmeği falan veriyorlar zaten oradan. Ee, iki, iki e, semavere çay içtik e, toplamda. Size arkadaşlar e, tutarı da söyleyeyim. Yani dediğim gibi biz sadece etleri götürdük. Geri kalan tüm içecek, çay vesaire hepsini oradan sağlandı. Bu arada ama servisleri falan çok iyi. Hani çok ilgililer, çok ilgili alakalılar. E, çok beğendik cidden. E, dokuz kişi gittik arkadaşlar. E, toplamda da kişi başı altmışar lira falan tuttu aşağı yukarı. E, beş yüz yirmi lira falan o civarda bir tutar tuttu. E, küsuratı var ama küsuratlara takılmıyor. Yani altmış lira falan tuttu kişi başı arkadaşlar. dokuz kişi için. E, yani gayet de ideal. Sonuçta hiç mesela yemeğimizi yedik. Hani e, masadan artık hani kalkın edin falan diyen yok. Rahat rahat oturuyorsunuz. Hani hatta yer değişikliği falan da yaptık. Hiçbir sıkıntı falan da olmadı ondan sonra. Hani güzel geçti. Mekanı çok beğendim. Ee, size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine yorumlarda sormak istediğiniz bir şey olursa cevaplarım.
Evet, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, Küçük Yalı sahilden hepinize selamlar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.